Saatlerimiz yedi gösteriyor. Güne başlarken de bir saati geride bıraktık. Haber özetleriyle başlayalım. Ayrıntılar az sonra. Hatay'ın İskenderun ilçesinde kısmen kontrol altına alınan yangın rüzgarın şiddetlenmesiyle yeniden başladı. Sarp arazi müdahaleyi güçleştiriyor. Yangında şu ana kadar otuz hektarlık alan kül oldu. Muhalefetin tepki gösterdiği Büyükşehir Tasarısı Meclis İçişleri Komisyonu'nda kabul edildi. Düzenlemeyle on üç il Büyükşehir Belediyesi kapsamına alınıyor. bin beş yüz doksan bir belde belediyesi kapatılıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün Başbakan tasarıya karşı çıkan muhalefeti eleştirdi. Hakkari şehitleri Ankara ve Gaziantep'te düzenlenen törenlerle uğurlandı. Ankara'daki törene devletin zirvesi de katıldı. Muş, Diyarbakır Karayolu'nda menfeze tuzak bomba ele geçirildi. B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan, Abdullah Öcalan'la devlet heyetinin İmralı'da yeniden görüşmelere başladığını tahmin ediyorum diye konuştu. Ve Haliç dün Boğaz suyuna kavuştu. Sarıyer'den pompalanan Boğaz suyu Kağıthane üzerinden Haliç'e ulaştı. Törene katılan Başbakan Erdoğan, Leonardo Vinci'nin Haliç üzerine yaya geçişi sağlayacak projesinin de yakında hayata geçirileceğini açıkladı. Sakarya'da dokuz aylık hamile olan eski eşini öldürüp kaçan Osman Sefa dün akşam tartıştığı bir kişiyi daha silahla vurarak yaraladıktan sonra kayıplara alınan bebeği de dün hayatını kaybetmişti. Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi Lakhdar Brahimi, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve muhalif gruplarla ateşkes konusunu görüştü. Brahimi, Kurban Bayramı'nda ateşkes olursa bunu kalıcı hale getirmeye çalışacağız dedi. Görüşmenin gerçekleştiği saatlerde Şam'daki bombalı saldırıda on üç kişi hayatını kaybetti. Mısır'da bu sefer futbolcular sokaklardaydı. Aralarında ülkenin en ünlü futbolcularının da bulunduğu sporcular futbol sezonunun ertelenmesini protesto etti. Ve Spor Toto Süper Lig'in sekizinci haftasında oynanan dev maçta gülen olmadı. Beşiktaş'la Trabzonspor'un İnönü Stadı'ndaki mücadelesi bir bir sona erdi. Beşiktaş üst üste üç yenilginin ardından çıktığı Trabzonspor maçında da galibiyet çıkaramadı. Konuk Trabzonspor'da deplasmanlardaki kötü grafiğini sürdürdü. Haber özetlerini aktardık efendim. Devam edelim. Gündemiyle devam ediyoruz. Ercan Gürses bu sabah da karşımızda. İyi haftalar dileyelim Ercan ve seni dinleyelim lütfen.
Burcu, iyi haftalar. Ankara bayram tatiline hazırlanıyor ama Ankara siyaseti her zaman diğer insanlardan önce bayram tatiline girer. Dolayısıyla bugün son iş günü denilebilir Ankara'da siyaset açısından değerlendirdiğimizde.
Teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Haliç dün Boğaz suyuna kavuştu. Sarıyer'den pompalanarak Ayazağa'ya taşınan Boğaz suyu Kağıthane üzerinden Haliç'e ulaştı. Açılışını Başbakan Erdoğan'ın yaptığı projeyle Haliç'e günde iki yüz altmış metreküp Boğaz suyu akacak.
Ya Allah! Bismillah.
Haliç can suyuna kavuştu. Canlı yaşamını artıracak boğaz suyu Haliç'e verilmeye başlandı.
Burası Haliç.
Ankara ve Gaziantep'te şehitler için cenaze törenleri düzenlendi. Hakkari'de şehit olan Özel Harekat Şube Müdürü Yalçın Dizdaroğlu ve Özel Harekat Polisi Okan Koç Ankara'da, Polis Memuru Ertuğrul Polat Gaziantep'te toprağa verildi. Ankara'daki törene devletin zirvesi de katıldı.
Başkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Cemil Çiçek, İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, M H P lideri Devlet Bahçeli, Jandarma Genel Komutanı ile Genel Şehit Özel Harekat Şube Müdürü Yalçın Dizdaroğlu ve polis memuru Okan Koç için Ankara'da bağlı bulundukları Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda tören düzenlendi. Okan Koç'un on bir aylık olan kızı Nehir de törendeydi. Minik Nehir hiçbir şeyden habersiz annesinin kucağında olup biteni izledi.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın göre yüzde otuz üçlük artışla dokuz yüz doksan beş milyon liraya yükseltildi. Teşkilat bütçe büyüklüğü açısından Meclis ve Başbakanlığı geride bırakırken Enerji ve Avrupa Birliği Bakanlıklarının toplam bütçelerini de tek başına aştı. İlaç firmaları artık doktorlara hediye veremeyecek. Ürünlerinin tanıtımı için düzenledikleri sempozyumlara katılan doktorların masraflarını karşılayamayacak. Sağlık Bakanlığı doktorlarla ilaç firmaları ve mümessiller arasındaki ilişkilere yeni standartlar getirdi. İşte ayrıntılar. Türkiye'de geçen pazartesi yola çıkan ancak Irak'ta araçları durdurulan Türk hacı adaylarından sevindirici haber geldi. Musul yakınlarında bekletilen iki yüz otobüslük konvoyun geçişine izin verildi. Musul'un Kasiyat köyü yakınında bekletilen konvoyun yeniden Suudi Arabistan'a doğru yola çıktığı açıklandı. Konvoydaki Türk vatandaşlarının Musul'da rehin alındığı öne sürülmüştü. Vize işlemleri biten ancak Musul'daki engel nedeniyle Zaho'da bekleyen otobüslerin de yola çıkacağı bildirildi. Suudi güvenlik güçleri gövde gösterisi yaptı. Amaç hac mevsiminde güvenliğin sağlanacağını göstermek. Askerden sivil savunma birimlerine kadar Suudi güvenlik güçleri hünerlerini sergiledi. Mısır'da bu sefer futbolcular sokaklardaydı. Aralarında ülkenin en ünlü futbolcularının da bulunduğu sporcular futbol sezonunun ertelenmesini protesto etti. Amerikan ve İsrail orduları en büyük hava savunma tatbikatına başladı. üç hafta sürecek tatbikatta antibalistik füze sistemleri denenecek. İki ülkede tatbikatın savunma amaçlı olduğunu söylüyor.
Amerikalı muhalif düşünür Noam Chomsky Gazze'de İsrail'i eleştirdi. Chomsky, bütün İsrail hapishanelerinin Filistinlilere işkence etmek üzere inşa edildiğini söyledi. İsrail hapishanelerindeki Filistinli tutukluların yakınlarıyla bir araya gelen Chomsky, İsrail'in Filistinlilere karşı işlediği suçlar ve bu devletin en küçük bir medeniyet değeri oluşturamayacağının kanıtıdır dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde iktidardaki Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı seçti. Tartışmalı geçen kurultayda Başbakan İrsen Küçük yeniden Genel Başkan seçildi. Divan Başkanı Hüseyin Türkiye Aroma Erkekler Voleybol birinci Ligi takımlarından Gümüşhane Torulspor'un otobüsüne Bursa'da ateş açıldı. Yaralanan olmadığı, yaralananın olmadığı saldırıda otobüse üç kurşun isabet etti. Mardin polisi yüksek faizle borç para verip karşılığında senet imzalatan tefecilere operasyon düzenledi. Dört kişi gözaltına alınırken şüphelilere ait lüks otomobillere de el konuldu.
Lüks otomobiller üzerinde sergilenen deste deste paralar, bilezikler ve silahlar Mardin'de tefecilere yönelik yapılan operasyonda ele geçirildi.
Hayvan dostları yeni hayvan hakları yasa tasarısının iptal edilmesi için dün İstanbul'da bir gösteri yaptı. Taksim Meydanı'na yürüyen gruba sanatçılardan ve Beşiktaş taraftar grubu Çarşı'dan da destek geldi. Kısa bir ara vereceğiz. Öncesinde hava durumunun ayrıntıları gelsin. İstanbul'da yerel ve hafif yağmur var. Poyraz sert, sıcaklık yirmi üç dereceye çıkacak. Bayramın ilk gününe kadar hava serin. Ankara'da gökyüzü zamanla bulutlanacak. Sıcaklık yirmi iki derece. Akşam hafif yağmur başlayabilir. Önümüzdeki üç gün yağış var Ankara'da da. İzmir'de kısa bir ara verdik. Aranın ardından haber özetleriyle başlayalım. Ardından spor haberlerini aktaracağız. Spor Toto Süper Lig'in sekizinci haftasında oynanan dev maçta gülen taraf olmadı. Trabzonspor'un İnönü Stadı'ndaki mücadelesi bir bir sona erdi. Karşılaş Beşiktaş kötü gidişe dur diyemedi. Üst üste üç yenilginin ardından çıktığı Trabzonspor maçında ikinci yarıdaki etkili oyuna rağmen galibiyet çıkaramayan siyah beyazlar son dört haftada bir puan aldı. Konuk Trabzonspor'da deplasmanlardaki kötü grafiğini sürdürdü. Basketbol Ligi'nde son şampiyon Beşiktaş yeni sezonda ilk yenilgisini ikinci haftada İzmir'de aldı. Siyah beyaz spor haberlerini aktardık. Hava durumuyla devam edeceğiz. N T V Meteoroloji Editörümüz Gökhan Abur stüdyomuzda, iyi haftalar dileyelim ve hemen kendisine soralım. Bayram tatiline birkaç gün kaldı. Tatilciler merakla bekliyor.
Evet.
Bayramda hava nasıl olacak?
Evet, günaydın. Ee, bayramda nasıl olacak? Tabii hafta sonu geniş uzun bir bayram süresi var. Bu hafta başında ülkemiz